Arkadaşlar, Canan Karatay hocamızın e, bahsettiği tereyağlı kahve. Normal Türk kahvesini yapıyoruz. Ondan sonra şöyle şunu şuraya yerleştireyim. E, normal Türk kahvemizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle sanırım düzgün oldu. Ondan sonra e, köpüklü Türk kahvemizi pişirdikten sonra içerisine gördüğünüz gibi doğal tereyağından yaklaşık bir küp şeker, nasıl kullanıyorsanız, şeker katmıyorum ben. Bir küp şeker yerine doğal tereyağını kahvemizin içerisine bırakıyoruz. Zaten hemen kendisi eriyor. Hiç karıştırmaya da ben gerek görmüyorum. Kendisi kahvemin içinde erisin. Ben şeker kullanmıyorum. Ama onun yerine e, bu tereyağlı kahveyi hem denemek hem de size de bakın içinde eriyecek. Erimesini zaten bekleyeceğim. Kahvemi hafiften biraz şey yapsın, e, ılısın diye. E, bu şekilde daha sağlıklı besleniyoruz. Biliyorsunuz üç beyazdan uzak durmak gerekiyor. Un, şeker ve tuz. En tatlı zehir şekerdir. Özellikle beyin hücrelerine ve hücrelerin işleyişine büyük zararlar veriyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Afiyet olsun.